Herkese merhabalar. Tekirdağ Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak düzenlediğimiz rehberlik bültenlerinin bu ay yirmi altıncı sayısındayız, Eylül ayındayız ve bu ayda okullar açıldığı için konumuz okula uyum ve çocukların gelişimi üzerine oldu. Okula başlarken çocukların kaygılı olması, heyecanlı olması çok doğal. Çünkü biz velilerin de aslında aynı duyguları yaşadığını gözlemliyoruz bu dönemde. Eee Heyecanlı olmalarının temel nedeninde de aslında özellikle ilkokula ya da ana sınıfına, anaokuluna başlayacak olan çocukların bir bilinmezliğe ve yeni bir düzene doğru attığı adımdan kaynaklanabiliyor. O yüzden bu dönemde bol bol çocuklarla sohbet etmek, okuldan geldikleri zaman gününün nasıl geçtiğini sormak gibi e, ufak konuşmalarla onların heyecanlarına eşlik edebiliriz. Yine evden çocuğun okula gitmeden önce sakin, huzurlu ve mutlu ayrılmasına özen göstermek bizler için önemli. Eğer çocuklarımız sabah okula onunla gelmemiz konusunda, sınıfa girmemiz konusunda ısrarcı oluyorsa, özellikle rehberlik servisinden destek almak ve de e, çocuklarımız aslında okul açılmadan da yavaş yavaş herkesin bir görevi olduğunu, çocukların görevinin de okula gitmek, derslerini yapmak olduğu gibi daha somut ifadelerle küçük yaş grubuna e, bunları anlatmak daha sağlıklı olacaktır. E, normal bir dönemde bile yeni bir şeye başladığımızda zorlandığımız için e, bu dönemde de çocukların yaşları daha küçük olduğu için ilk aylarda ufak mide bulantıları, işte ateş yükselmeleri, baş ağrıları gibi kaygı belirtileri de görülebilir. Bu yüzden öğretmenlerle işbirliği içerisinde çocuklara yardımcı olmamız gerekiyor. Bunun haricinde bizler bir de çocuklarımız için çocuklar büyürken velilerimiz neler yapabilir, neye daha çok dikkat edebilir? Bununla ilgili ufak bir etkinlik hazırladık. Bu etkinliği kullanırken neler yapacağız? Buna bakacağız. Özellikle çalışan anne babalar çocuklarıyla yeterli ilgilenemediği düşüncesine kapılabiliyor bu Eylül-Ekim aylarında. Ee, işte bütün zamanımı ona ayırmakta zorlanıyorum ya da çocuğumun yanında olamıyorum, işteyim e, gibi e, şeyler bize çok fazla geliyor. Bu şu demek değil, çocuğumuzun her an yanında onunla birlikte olmak aslında onunla çok kaliteli vakit geçirdiğimiz anlamına gelmiyor. Ya da daha az zamanı çocukla geçirme e, kaliteli bir vakit de olabilir. Yani çocukla önemli olan geçirilen vakitte çocukla iletişim kurmak, yeni şeyler öğrenmek, paylaşıma dayalı bir ilişki içerisinde olabilmek önemlidir. Özellikle velilerimiz kendi mesleki iş hayatlarında, sosyal, kişisel, özel hayatlarındaki bütün boyutları dengeli ve sağlıklı bir şekilde zaman planlaması yaparak e, atlatabilir. Bu anlamda bizler e, kendimizi gözlemlerken, anne baba olurken dışarıdan baktığımız zaman yaptığımız, çocuklarımıza sıklıkla yaptığımız davranışlar neler? Bunu ufak bir not defterine not etmek. Daha sonrasında en çok hangisini yapıyoruz? İlk aklınıza gelen yazdıklarınızdan öncelik verdiğiniz birini ele almak ve aldığımız bu davranışı, bu davranışın yerine daha sağlıklı nasıl bir davranış gerçekleştirebiliriz, nasıl bir eylemde bulunuruz çocuğumuza karşı, bunu yazmak e, iyi gelecektir. Yine çocuğumuz için, çocuğunuzu düşündüğünüzde aklınıza gelen ilk dört tane özelliği, işte akıllıdır, düzenlidir, erken yatar, geç kalkar gibi aklınıza gelen dört özelliği yazmak ve yazdıklarımızdan aslında kaçı olumluydu, kaçı olumsuzdu bunu bir gözden geçirmek ve çocuğumuzu aşağıda da gözüken sıfatlar veya da daha fazlasıyla işte benim oğlum akıllıdır, şöyledir, böyledir, düzenlidir, düzensizdir diye bu davranışları gruplandırmak. Gruplandırdıktan sonrasında ise e, olumluları nasıl daha iyi destekleyebiliriz? Olumsuz olan davranışları da olumluya dönüştürmek için veliler olarak neler yapabiliriz? Bunları not etmek ve tabii ki not ettikten sonra da ufak ufak adımlarla tüm aile bireyleriyle bunu harekete geçirmek önemlidir. E, yapılan bir araştırmada sevgi gören çocuklarla e, sevgi görmeyen bazı çocukların, e, bebeklerin beyin görüntülerine bakılmış ve sevgi görmeyen bebeğin beyin faaliyetlerinin e, daha az olduğu gösterilmiş. Bu anlamda bizler sizlere Tekirdağ RAM ailesi olarak çocuğunuza sevginizi bol bol gösterdiğiniz, bu konuda elinizi bol tuttuğunuz bir eğitim öğretim dönemi diliyoruz. Zorlandığınız konular olursa okul rehberlik servisinden veya da bizlerden yardım alabilirsiniz. Bunun haricinde de diğer bültenlerimize ulaşabilmek amacıyla Tekirdağ RAM'ın sayfasına girdiğinizde hemen alt sekmede duyurular bölümünde bu zamana kadar yayınladığımız çeşitli konulardaki bütün rehberlik bültenlerine, veli bültenlerine, çocuk etkinliklerine e, ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.